Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepinizin günü hayırlı olsun. Neyse konuşamadım. Bugün LYNX ile kavga edeceğiz. Kanala abone olup beğeni atmayı unutmayın. Bir ekipmanlarımıza bakalım. Ekipmanlarımız tam. Yeleği biraz yükseltelim ya. Evet arkadaşlar, LYNX ile kavga edeceğiz. Kim kimden yerse gel. Bakalım kiminki daha büyük. Gel, gel bakalım LYNX. Şuradan alttan vurdum. Bu ölmez daha. Ananı avradını. Oğlum bununki daha büyükmüş lan. Ananı. Hadi gel. Hı. Evet, ilk <laughs> düelloyu aldı. Bilerek avans verdim. Bak şimdi, bakın şimdi nasıl yeniyorum. Ya. Böyle. Hı. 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 Bak lan nasıl saldırıyor ibine. Gel. Gel. Gelme. Gel. Gel. Gel üstüme. Oğlum bak kaçıp durma lan. Anana. Ananı. Ya oğlum bu bomba patlatıyor ya. Oğlum bu ne ya? Adam bizi <laughs> yerden yere vuruyor. Oğlum bak git işine lan. Sana döner bıçak atarım. Kaç geri. Geliyor, kaç. Kay altına.
Ay Allah. Adam kolay lokma değilmiş arkadaşlar. Onu bize gösterdi şu an. Reklam girdi araya. Reklamlardan sonra geliyoruz. Gelmeye gerek yok. Şuradan iptal edelim hemen. Ne oldu lan? Hadi reklam hadi. Bir daha kavga edelim arkadaşlar. Arkadaşlar kanalı yeni açtım. Oyun videoları çekiyorum. İstediğiniz oyun veya oynamamı istediğiniz, konuşamadım lan. Oynamamı istediğiniz oyun varsa yorumlara yazın. Oğlum öldüm galiba lan. Geliyor. Allah. Oğlum ben bu adamı yenemiyorum. Bak kaçma işte ya. Geliyor anam. Bak kaçıyor ipne. Oha. Oo yendim lan. Tamam alacağız biz bunu, alacağız. Şuradan bir bıçak darbesi. Ha. Kaç. Gel dostum gel gel. Gel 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 gel. Anam kayboldu lan. Böyle açığa çıkarsın işte. Anam. Bıçak atıyor. Neredesin lan? Ha. Arkadaşlar bu kayboluyor mayboluyor vallahi. Gel. Ana bıçak atıyor. Oğlum o bıçaklar bana sökmez lan.
Gelme lan. Oğlum bıçağı atma lan. Neredesin lan? Aha geliyor. Aha vurdum bıçağı. Düş bir de. Al. Ay aman. Oha, adam tek seferde öldürdü beni onu. Oğlum bu maçı almalıyım lan. Bak işte şu bıçağı atma ya. Şu bıçağı patlayacağım galiba. Ne oluyor? Oğlum kalk lan ayağa lan. Öldüm. Oğlum bu ne ya? <laughs> Adam tek seferde beni öldürüyor ama. Ya reklam. Evet arkadaşlar. LYNX içimizden geçti. Bu bıçağı geliştiremiyorum oğlum ben. Son seviyeymiş. Kaskı geliştirelim. Gel lan bir daha savaşacağız. Neyse turnuva oynayalım gel. Bu Rogue'yi çok dövdüydüm ben, bir daha döveceğim. Bak şimdi onu nasıl haşamat ediyorum. Ana. Gel gel. Bu kadardı. Lan LYNX'e bu kadar vuruyorum ölmüyor lan. Gene reklam, gene reklam, bunu görmeyin. Gel bakalım LYNX. Bu sefer öldüreceğim seni. Şuradan bir bıçak darbesi ye. Tamam.
İlk eli aldık arkadaşlar. Şimdi geldi ikinci ele. İkinci maç diyelim, el neymiş ya. Sanki oyun oynuyoruz. Gel. Gel dostum. Neredesin? Hı. Oğlum vurdu lan. Oğlum vuruyor bu bana lan. Oh, tam hamleyi yaparken vurdum onu. Öldürecek galiba bu beni. Oha. Oğlum sakin ol lan. Ha, siktir. Oğlum ne yapıyor bu ya? <laughs> Allah'ım yarabbim. Kaybolup duruyor ya. Al sen şu. Böyle kaybolmakla olmuyor dostum. Ya oğlum bu gene kayboldu ya. Oğlum şu hasarı yesene. Ha, güzel vurduk. Ananı. Ah siktir, öldük ya. Of. Oğlum kafayı yedirecek bu alan bana ya.
Gelme lan. Ya gene kayboldum. İşte bu kadar. LYNX'i içinden geçtik arkadaşlar. Patates ettik onu. Evet. Hayır olamaz. Birlik in. Tüm şanı ellerinde ama sen sadece mührümü arıyorsun. Aynen öyle dostum. Peki kıymetli o oyuncağını kazandım. Benden uzaklaş ama unutma. Yaptığını asla unutmayacağım. Unutmazsan ne olacak la? Gel yine döveyim seni. Esrarengiz bir mavi mühür LYNX ile yapılan ölümcül bir kavgada kazanıldığı Gölgeler Kapısı anahtarının 6 bölümünden bir tanesi. Allah Allah. Arkadaşlar Gölgeler Kapısı varmış. O 6 tane mühür varmış Gölgeler Kapısı'nı açan. Onlardan birini kazandık şu an. Mühürü alalım. Evet sensei. Her zaman heyecan ve macera hayalleri kurmuştum. Ne bekliyoruz? Hadi gidelim. Evet arkadaşlar geldik Hermit'e. Bu Hermit'i de yeneceğim arkadaşlar. Onun da videosunu atacağım. Bu kasaba dövüş okullarıyla bilinirdi. Şimdi bir kalıntıdan ibaret, çok fazla yıkım. Bu ne? Ne yapmış olabilir? Tamam dostum. Dragon. Şüphesiz siz Hermit'in karşılaşması için buradasınız. Sıraya geçin. Ama denemek için bile şans bulamayacaksınız. Tamamdır dostum. Sen öyle zannet. Aha. 7 yıldız olduk. Reklam giriyor. Bekleyin. Evet arkadaşlar. İkinci bölüme geçtik. Burada bir tane silah var, alalım. Yeleklere bakın. Şu yeleği de alalım. Bunu da alalım. Evet arkadaşlar, video buraya kadardı. LYNX'i yendim. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu arada yorum da yapın. Hangi oyun videolarını oynamamı ve çekip atmamı istiyorsanız yorumlara yazın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.